Sağlık durumları da yani şeydi biraz. Ona rağmen beni buraya git diye
MasterChef iki bin yirmi dördün hayallerinden koşan genç kızı, genç ismi Ayşe Ekiz, nerelidir, kaç doğumludur, ne iş yapar? Ayşe Ekiz, Afyonkarahisar doğumlu, bin dokuz yüz doksan sekizde dünyaya gelmişti. Çektiği eğlenceli ve küçük videoyla MasterChef'e başvuran Ayşe Ekiz, tüm dünyanın neredeyse MasterChef ailesinin gerçek sevgilisi olmuştu. Köyde, hatta yaylada çobancılık yapan Ayşe Ekiz, keçilerin, koyunların yanında çektiği bir videoyla MasterChef'e başvurmuş ve lezzetli yemekleriyle adeta gün ve gün kendini gerçekle kendini geliştirerek MasterChef ailesini kendini kanıtlamıştı. Ayşe her geçen gün finale yaklaşıyor ve iyi niyetiyle insanlara örnek oluyordu. Şefler